Evet, değerli arkadaşlar, öncelikle hepinize sevgiler, saygılar. Böyle bir toplantıyı düzenleyen Eyüp Han Bey'e çok teşekkür ediyorum. Biz daha önce açıkçası yedi aylık bir vekillik sürecimiz var. Ama Eyüp Bey görevi aldığı zaman bir iki sefer davet edildik. Bizim de açıkçası farklı noktalarda davetlerimiz olduğu için katılamadık. Ama şu an görüyorum ki bu tür toplantılarda bizlerin mutlaka olması gerekiyor. Elbette Ak Parti Milletvekili de şunu atlatmak gereği duyuyorum. Biz zaten haftanın dört günü buradayız. Yani bu toplantılarda da olmamız gerekiyor. Ama biz yine buradaki birçok arkadaşla zaten tanışıyoruz, iç içeyiz, devamlı görüşüyoruz. Şimdi tabii Sayın Galip Bey M İT'le ilgili gerekli olan bilgileri verdi açıkçası ama ben biraz da o konuya girmekten ziyade burada birçok arkadaşlar çok güzel konulara değindiler. Ve bazı konulara da bizim Ak Parti iktidarı olarak görüşümüzü beyan etmemiz gerekiyor. Bu anlamda müsaadeniz olursa bunları da aktaracağız. Şimdi Cumhuriyet kurulduğundan beri bu ülkede dört kez anayasa yapıldı ve her yapılan anayasada askerler tarafından yapıldı ve hiçbir zaman halkın kendisi dinlenilmedi. Veya yani bize her zaman dayattılar. Ne yaptılar bu anayasada? Din, dil, ırk, mezhep ayrımı yaptılar. Tek bir bakışı ortaya attılar. Dilleri, ırkları da tanımadılar. Sadece Kürtler için bunu konuşmuyoruz. Genel anlamda bunları söylüyorum. Dinleri de, mezhepleri de. Yani bu ülkede İslamcılar çok ciddi acılar çekmiştir. Bu ülkede sağcılar da solcular da çok acılar çekmiştir. Bakın işte Ankara'dan kalkan bin dokuz yüz otuz yedideki uçaklar Dersim'i bombalamış ve çocukları, kadınları katletmiştir yani. Şimdi bin dokuz yüz yirmi beşlerde Diyarbakır'da hepinize çok iyi biliyorsunuz ki olaylar oldu ve bizim dedelerimizi kırk bir tane din alimini, şeyhlerimizi, kanaat önderlerimizi bir gün boyunca ağaçta sallandırdılar yani. Şimdi tüm bu zulüm ve gözyaşı üzerine ta bugünlere kadar geldik. Ve önemli bir husus var. Tüm bunların altında yatan şey de tek parti iktidarı zamanında yaşananlardır. Aslında Kürt haklarının oluşmasının en büyük sebebi C H P'nin bizzat kendisidir. Daha bin dokuz yüz kırk yedi yıllara kadar yönettiği bir anlayışla, red politikalarla bunları yaptılar. İşte binlerce, on binlerce Kurmançlar, Zazalar, özellikle Kürtler batıya göç ettirildi. Çorum'da, Yozgat'ta, Konya'da, batı'nın birçok bölgesine gidin, hala Kürtleri göreceksiniz yani. Ve her zaman da yine o, o günden bugüne kadar da dindar olan insanlara çok ciddi eziyetler yapıldı bu ülkede. Şimdi ta ne zamana kadar, çok açık ve net söylüyorum, Ak Parti iktidarına kadar. Ak Parti iktidarı bir dönüm ve milat, milattır bizler için. Biz öyle bakıyoruz olaya. Bu tabii bizim özel fikrimiz yani. Biz geldikten sonra şunu gördük Ak Parti iktidarı. Yani birileri demiş kardeş bu ülke benim. Ben sana bu ülkeyi yedirtmem tabiri caizse. Sen haksın, seni tanımam.
Ben yıllardan beri bu ülke için kan akıttım, gözyaşı döktüm ve ben bu ülkenin sahibiyim. Senin burada söz hakkın asla olmazdı. Biz bunu gördük, bu manzarayı gördük. Çünkü kurumların birçoğunda vesayetçi sistemler vardı. Bunları hepiniz tek tek biliyorsunuz. Bunların detayına da girmek istemiyorum açıkçası. Ama en nihayetinde şöyle bir olay patladı. Ergenekon denen bir yapıyla yüzleşti siyasi iktidar ve Türkiye. Ve o siyasi o siyasi iktidar Ergenekon'la yüzleşirken şu an Silivri'de hala davalar devam ediyor. Orada bu odanın en az iki üç katı kadar odalarda birikmiş iddianameler var ve Türkiye Cumhuriyet Savcıları tarafından hazırlanan iddianameler. Bakın o iddianameleri buradaki arkadaşların birçoğunun okuduğunu biliyorum. Ama okumayan varsa lütfen gerçekten incelesin. İşte orada kirli odaklar ve kirli ilişkileri göreceksiniz. Birilerinin benim hakkımı savunurken bu ülkeyi, bu vatandaşı, bu coğrafyayı kimleri pazarladığını göreceksiniz. Birilerinin Türkiye devleti adına, vatan adına insanları katlettiğini göreceksiniz. Ve bunlar delillerle klasörlerde var. Yani burada bir arkadaşımızın bir tanesi de ki silah kimse bulamaz. Doğru diyor. Silah en son kullanıcısını hesap verdiği bir metal, metaldir. Ticari emtiadır ya da ne derseniz adına. Ama bir silah varsa bir yerde aslında o silahın geldiği yer kimlik bellidir. Balistiğinden bellidir. Üzerindeki seri numarasından bellidir. Verdiği ülkeden bellidir. Yani elinizi kolunuzu sallaya sallaya gidip öyle patlayıcı madde, füze başlığı, Kalaşnikov bunların mermilerini alamazsınız zaten. En nihayetinde olay şöyle özetlendi. Ülkede birileri ama devlet adına ama farklı derinlikler adına çok kirli ilişkiler içine girdiği görülmüş oldu. Şimdi bu kirli ilişkiler sonucunda fatura şu: altmış bin tane insan katledildi. Ve işin en kötü ve acımasız olan tarafı da bunun yüzde sekseni Kürtlerden oluşuyor. Askerlerin içinde de Kürtler var, köyleri yakılan çocukların içinde Kürtler var. Ve bu bölge bunun çok acı faturasını yıllarca ödedi ve hala ödemeye de devam ediyor. Ha şimdi biz şunu yapmaya çalışıyoruz. Kırmadan, dökmeden, ötekileştirmeden demokrasi ve hukuk mücadelesi veriyoruz. Bunu yaparken hiç kimseye şiddet yanlısı olmasına müsaade etmeyeceğiz. Çünkü bu şiddet yanlısı olanların tek arzu ve amaçları yine sivil halklar. Bu çok önemli bir şey. Bakın bu coğrafya bin dokuz yüz seksen dört yılına kadar da iki bin bir yılına kadar da derin devlet yapılanmasından dolayı çok ciddi bedeller ödedi. Ve şu an bunun hesabını Ak Parti iktidarı zaten soruyor. Peki iki bin bir yılından bugüne kadar yaklaşık on yıldır bir Zaza olarak, bir Kürt olarak ben şu an kimden şiddet görüyorum? Şu an bu bölgede devlet mi şiddet uyguluyor yoksa farklı örgütler mi şiddet uyguluyor? Şimdi bunun cevabının verilmesi lazım. Bunlar çok önemli şeyler. Ben tabii Diyarbakır milletvekiliyim. Türkiye politikası ile ilgili birçok şeyi konuşacağız elbette. Ama özelinde beni ilgilendiren şey şehri Diyarbakır. Özelinde beni ilgilendiren şey buradaki sahabeler, buradaki peygamberler.
Buradaki yaşayan insanlarımızın inançları, muhafazakar yapısı. Şimdi benim değerlerimle birileri oynamaya çalışıyor. Şimdi bu bana ait olan değerleri birileri görmezlikten geliyor. Çünkü biz öyle bir şardan geliyoruz ki karıncayı bile incittiğimizde bunun ahirette karşılığının olduğunu biliyoruz. Cezasının olduğunu biliyoruz. Dolayısıyla biz bu coğrafyada kim olursa olsun, bunun adı isterseniz derin devlet olsun, isterseniz illegal örgütler olsun, kim olursa olsun artık şiddet yapmasına müsaade etmeyeceğiz. Bu çok önemli bir husus. Çünkü artık ne Kürtlerin ne Türklerin çocuklarının ve annelerinin ne dökeceği bir gözyaşı ne de dökeceği bir kan damlası vardır. Ve hepsinin de kanı gerçekten bizler için çok kıymetli. Bunun bilinmesi gerektiğine inanıyorum. Tabii şimdi din ve vicdan özgürlükleri üzerinde birileri her zaman dil üzerinden, ırk üzerinden, din üzerinden siyaset yapıyor. Bunun da yapılmasını doğru olarak görmüyoruz. Elbette ki Türkiye coğrafyasında farklı dillere mensup, farklı dinlere mensup, farklı ırklara mensup insanlar vardır ve olacaktır. Biz Ak Parti iktidarı olarak herkese eşit mesafede olmak istiyoruz. Devlet zaten budur. Efendim bugüne kadar ne yaptık? Ya on yıldır bu coğrafyada hiç kimsenin yüreğini ve cesaretini ortaya koyamadığı şeyler yapmaya çalışmadık mı? Evet, belki yeterli değil. Doğrudur, katılıyorum. Evet, eksiklerimiz de var. Yapılması gereken şeyler de var belki yeni anayasayla birlikte. E yani peki yirmi yıl öncesiyle şu anki Kürt hakları noktasında aldığımız mesafe aynı mı? El insaf. Ama şu yapılabilir belki bu bölgede siyaset yapan diğer arkadaşlar için bunu söylüyorum. Şu yapılması gerekmez mi? Arkadaş Ak Parti iktidarı şunu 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 yaptı. Evet ama biz bunu yeterli görmüyoruz. Daha fazla istiyoruz. Şunu da istiyoruz. Bunu da istiyoruz. Ama şu an ben konuşturulmuyorum. Bakın devlet tarafından değil. Biz burada siyasetimizi bile doğru dürüst yapamıyoruz. Biz farklı siyasi mensuba sahip olan insanlarla, vekillerle bir araya gelip konuşamıyoruz. Bu benden mi kaynaklanıyor? Yoksa karşı taraftan mı kaynaklanıyor? Dolayısıyla bunların da göz ardı edilmemesi gerektiğini düşünüyorum. Bazı arkadaşlar özel kanunlardan bahsettiler. Ya değerli arkadaşlar, burası Türkiye ve olağanüstü bir bölge. Orta Doğu coğrafyasındasınız. Ahmet Bey çok önemli şeyler söyledi bana göre ve değeri alınması gereken şeyler bunlar. Adem oğlu var olduğundan beri kan ve gözyaşı hiçbir zaman bitmedi, bitmez de. Ahirete kadar da devam eder. Mesele burada biz haklar ve hukuklar noktasında benim gibi düşünmeyenlere tahammül edebilmeyi göstermektir. Dolayısıyla bu anlamda özel mahkemelerden bahsedildi. Ben özel mahkemelerin bu olağanüstü şartlarda kesinlikle olması gerektiğine inanıyorum. Çünkü yani mevcut durum ve yapılanlar, bizi sürgüne götürenler, faili meçhul cinayetler işleyenleri siz normal bir hukukla asla yargılayamazsınız. Adamlar organize olmuş.
Devlet kurmuşlar, devletin sahibiyiz demişler. Vurmuşlar, dövmüşler, terör estirmişler, birbiriyle ilişkilere girmişler. Yani mümkün mü öyle üç tane adam dağa çıkacak, eline silah alacak, bomba alacak, bu işleri yapacak? Böyle bir şey yok. Böyle bir şey olamaz. O silah bulamazsın, o bombayı bulamazsın. Çok kirli, çok çarpık ilişkiler söz konusu olmuş. Bu ilişkileri sizler yaparken bunları özel mahkemeler olmadan bu işleri zaten çözemezsiniz. Ama en nihayetinde hedeflediğimiz o Türkiye'ye ulaşırsak, en nihayetinde insan hakları ve özgürlükler noktasındaki bütün engelleri kaldırırsak, en nihayetinde benim gibi düşünmeyenle de tahammül etme cesaretini gösterebiliyorsak zaten özel mahkemeler gerek kalmayacaktır diye düşünüyorum. Tabii aslında konuşulacak çok şey var ama çok uzun vaktini, vaktinizi almak istemem. Bu anlamda teşekkür ediyorum.
Peki. Ee,